Herkese merhaba. Hukuk fakültesi artık bir seri haline geldi. Biraz bugün hukuk fakültesinde okuyan, hukuk fakültesini seçen, kazanan, hazır dönem başındayken bu konuda bu arkadaşlara yönelik bir podcast çekme gereği duydum aslında. Çünkü biraz YouTube'a bakındım, ettim. İnsanların bu konuda da kafası karışık anladığım kadarıyla. Staj konuları, öğrencilik hayatı, hukuk fakültesi nasıl okunur, nasıl çalışılır, ne zaman ne ders almamız gerekiyor filan. Ama benim ilk değinmek istediğim husus staj. Şimdi ben bir standart hukuk fakültesi öğrencisine kadar biraz fazla staj yaptım. Bundan açıkçası pişman değilim. Bana çok fazla kattığı şeyler oldu. Tecrübe anlamında, bilgi anlamında. Ama ben bu stajı neden yaptım öncelikle? Tabii ki ilk sebebi ileride mesleki kariyerime bir fayda sağlaması, işi biraz sahada görme isteği, biraz teorik bilgiyi pekiştirmek, biraz ileride sudan çıkmış balığa dönmemek. Bu gibi tabii istekler beni staj yapmaya yönlendirdi, doğru. Ama bir yandan da ekonomi aslında biraz sebepti. Şu kafayla biraz baktım. Hem üç beş kuruş bir harçlık kazanırım. Çok değil zaten stajyere verilen maaş çok bir şey değil. En fazla beş altı bin lira falan. Çünkü öğrencisiniz. Ee, hangi alanda staj yaparsanız yapın, hangi meslekte olursanız olun, stajda ne yazık ki ülkemizde böyle bir sıkıntı var. Yani tüm bunları düşündüğümde benim aklıma gelen ilk şeylerden biri de şuydu. Ya yeterince param yok <laughs> gezmeye, tozmaya. İstediğim gibi gezip tozamıyorum. İstediğim gibi oturup bir yerde iki kadeh bir şey zaten içemiyorsunuz. Onu bırakın bir kahve bile artık lüks hale geldi. Çok üzücü. Yani hakikaten çok üzücü. Bir film izlemek için sinemaya kolay kolay gidemiyorsunuz, tiyatroya gidemiyorsunuz. Ben de dedim ki madem öyle az da olsa ufak tefek bir harçlığım olur, ufak tefek para kazanmış olurum. Bir yandan da zaten gezip tozamıyorum. O derslerden arta kalan vakitte ya ders çalışıyorum ya da evde boş boş oturuyorum. E, boş boş oturmayayım, gideyim bir iki tecrübe kazanayım kafasıyla gittim. Bir de aslında ben staj yaparken şunu anladım. Hakikaten her öğrencinin aslında okurken olabildiğince bir veya ikinci yılda, yani olabildiğince okulun başlarında stajı deneyimlemesi gerekiyor bence. Çünkü mesleği sevip sevmeyeceğinizi okulda anlamanız mümkün değil. Çünkü meslek çok başka, okul çok başka. Tabii ki işte mühendislik, mimarlık gibi mekanik alanlarda biraz daha bunu üniversitede anlayabilirsiniz ama özellikle hukuk gibi ya da ne bileyim psikoloji gibi, hatta bence tıp da buna dahil. Çünkü insanlarla sürekli uğraşmanız gereken işler bunlar. Doktorluk, avukatlık, İşte psik- psikologluk, sosyologluk filan, tarihde okuyacaksınız mesela. Sürekli insanlarla iletişim halinde olacaksınız. Bir gidin bakalım, yani deneyimleyin. İnsanlarla iletişim kurarken sıkılıyor muyum, bunalıyor muyum, yoruluyor muyum? Bu mesleğin icrası bana göre mi değil mi? Evet, okumayı sevebilirsiniz. Evet, fakülteyi sevebilirsiniz. Bir şeyler araştırmayı etmeyi sevebilirsiniz ama belki de mesleği hiç sevmeyeceksiniz. O yüzden de erken dönemlerde belki kariyerinizi çok daha farklı çizeceksiniz. Belki o alanda sadece akademiye yöneleceksiniz. Bu arada tam tersi de olabilir. Mesela ben çok duyuyorum. Özellikle tıp ve hukuk seçmiş, mimarlık, mühendislik seçmiş arkadaşların bir kısmı aile zoruyla, aile baskısıyla seçiyorlar. Sözde prestijli olduğunu düşündükleri için ama okumayı sevmiyorlar, okulu sevmiyorlar, o alandaki dersleri sevmiyorlar ama mesleği çok sevebiliyorlar. Hakikaten bu uçlarda e, mesleğe dair bakış açıları hakikaten oluyor. Hani diyebilirsiniz ki ya ne kadar farklı olabilir, gün sonunda okulda da meslekte yapacağımız şeyleri öğreniyoruz ama öyle değil. Mesela hukuk fakültesi okurken bize bir olay veriliyor. Olayı çözümlememiz isteniyor sınavlarda. Sayfalarca yazıyoruz, ediyoruz, gerekçe gösteriyorsunuz, yorumluyorsunuz, onu muhakeme ediyorsunuz. Tamam, avukatlığın özü budur, doğru. Hakimlik, savcılığın da özü budur, doğru. Ama avukat olduğunuzda özellikle bir müvekkille nasıl görüşeceksiniz? Ya da özel ya da devlet e, kamu şirketinde çalıştığınız zaman departmanlar arası iletişim nasıl? Mail nasıl yazılır? U Y A P nasıl kullanılır? Bir arabuluculuk toplantısı nasıl olur? Arabuluculuk dosyası size geldiğinde süreci nasıl yönetirsiniz? Bir dilekçe nasıl yazılır? Bir dilekçenin içeriği hakkında hiçbir şey anlamasanız bile bir dilekçenin şekli şemali nasıldır? Hangi punto kullanılır? Hangi yazı stili kullanılır? İşte neler kalın yazılmalıdır? Neler işte daha göze çarpmalıdır? Neler üzerinde çok fazla durulmalı? Neler daha göz ardı edilmeli? Yani bu ufak tefek incelikleri aslında işinize çok yarayacak ileride meslekte. Ama tabii ki az önce bahsettiğim gibi eğer üçüncü, dördüncü sınıfa gelmiş hala staj yapmadıysanız ve etrafınızda sürekli stajlar yapan benim gibi insanlar varsa karamsarlığa lütfen düşmeyin. Az önce bahsettim benim neden bu kadar çok staj yaptığımı. Ee, zaten bu bilgileri stajyer avukatken zaten öğreneceksiniz arkadaşlar. Ha, bu öğrenciyken staj yapmanın avantajı ne oluyor bu konuda? Şöyle bir avantajı oluyor. Daha erken öğreniyorsunuz. Kafanıza daha erken yerleşiyor.
Ee, yani bir de işin şöyle bir tarafı var. on sekiz on dokuz yaşında öğrendiğiniz bilgiyi kapma, kapma hızınızla yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yaşında bilgiyi kapma hızınız arasında hakikaten fark oluyor. Yani bunu biri bana söyleseydi, başka birinden bunu duysaydım, ya saçmalama tamam on sekiz ile yirmi dört yaş arasında altı yaş var, çok da az değil ama yani yirmi dört yaşındaki de genç sonuçta, abartmayın ya, o kadar da değildir diyordum. Ama hem fiziki olarak hem mental olarak hem algı olarak hakikaten on sekiz on dokuz yaşında algılarınız çok açık. Ben mesela e, algıdan ziyade bir de işin fiziki tarafı var. Üniversite ikinci, üçüncü sınıfta tam ya tam o geçişte başlamıştım. İkinci sınıfta yanlış hatırlamıyorsam. Ben P T T'de staj yaptım arkadaşlar. E, P T T avukatlarının birinin yanında. Sirkeci İstanbul'u bilenler bilir. Sirkeci'de büyük postane binası vardır. Büyük böyle mermer, tarihi bayağı büyük bir bina. Orada ben staj yaptım avukatlardan birinin yanında. E, ve ben gün içerisinde Sirkeci, Taksim, Çağlayan, Çekmeköy arasında mekik dokuyordum. Ve eve geldiğimde benim hala daha enerjim oluyordu. Şu an bakıyorum, mesela geçenlerde bir söyleşi için Taksim'e gittim. Aman Allah'ım, yani o kadar yorulmuş hissediyordum ki kendimi. Alt tarafı Taksim'e gittim, geri döndüm. Evet uzak ama ben bunun çok daha fazlasını yapıyordum birkaç sene öncesine kadar. O enerjim şu an yok. İnanılmaz ve bu beni bir yandan da çok üzüyor. Yani o yüzden ne kadar erken bir şeyleri kaparsanız, ne kadar erken öğrenirseniz hakikaten o kadar kar. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi bir de işin şöyle bir tarafı var. Avukatlığın arkadaşlar çok fazla çeşidi var. Yani bir kamu şirketinde avukat olabilirsiniz, hazine avukatı olabilirsiniz, özel şirkette in-house avukatlık yapabilirsiniz. Yani o şirketin e, elemanı gibi bir avukat olarak orada full time çalışabilirsiniz. Ya da bir şirkette part time çalışıp diğer yandan da kendi ofisinizi kurup kendi müvekkillerinizi alabilirsiniz. Ya da tamamen klasik bir serbest avukatlık yapabilirsiniz. Kendi ofisinizi açıp. Ya da bir ofiste çalışabilirsiniz. Yani bir hukuk bürosunda çalışabilirsiniz birkaç avukatın yanında. Yani çok fazla çeşidi var arkadaşlar. Bir de buna son yıllarda freelance avukatlık eklendi. Hiçbir ofisiniz yok. Hiçbir çalıştığınız e, kurumsal bir mekan yok. Tamamen evinizde uzaktan çalışabiliyorsunuz. Müvekkil görüşmelerini tabii kafede falan yapanlar var ama ben bunu o kadar da doğru bulmuyorum. Kamuya açık alanda o kadar e, müvekkil görüşmesi çok doğru olmayabilir ama bu yüzden de mesela şöyle bir sistem ortaya çıktı. İstanbul'da var. Diğer şehirler nasıl bilmiyorum. E, saatlik ofis kiralayabiliyorsunuz müvekkil görüşmeleriniz için.
Ya da e-duruşma denen bir sistem var onun için. Bu konuda hakikaten çok gel-, e, biraz daha rahat bir sisteme sahip olabiliyorsunuz. Ha, bu ne kadar sürdürülebilir? Kime ne kadar uygundur? Tamamen insanın karakterine bağlıdır. Bunlar tartışılır tabii ki. Ama evden çalışmak çok istiyorsanız böyle bir avukatlık türü de var. Zaten mesleğin ilk başlarında hangi avukatlık türünü yaparsanız yapın. Eğer özel bir şirkette çalış, özür diliyorum, herhangi bir şirkette çalışmıyorsanız, sözleşmenizde de aksine bir hüküm yoksa C M K'dan görev alıyorsunuz. C M K'da şu, gece yarısı genelde akşam saatlerinde size bir çağrı geliyor. Çağrı üzerine karakola, savcılığa, emniyete ifadeye gidiyorsunuz. Adli yardım talepli oluyor bunlar büyük çoğunlukla. Böyle. Şimdi bu avukatlık türleri aslında birbirinden çok farklı olabiliyor. Örneğin özel bir şirkette avukatlık yapacaksanız mesela, e, orada neredeyse tamamen, neredeyse hiç davasız avukatlık yapıyorsunuz. Sadece sözleşmeler üzerinde çalışıyorsunuz. Mesela şirket birleşme devralma olabiliyor. Böyle ufak tefek iş şey iade davası, işçilik alacağı davası, böyle ufak tefek davalar olabiliyor. Benim son çalıştığım yerde mesela aldığımız en büyük ve tek büyük dava şuydu. İşte paydaşlardan biri eşiyle ortak hisseye sahip ve boşanma davası açılıyor, ayrılıyorlar. Ve boşandıktan sonra hissenin devri gerekiyor. Sonra o hisseler tekrar e, devralma yoluna gidiyor filan. Böyle komplike bir dava vardı mesela. Onun haricinde icra micra zaten neredeyse hiç yoktu. Ee, bizim önümüze mesela birlikte çalıştığımız şirketlerden, ki bunlara içine şey de ekleyebilirsiniz. Şirketin e, catering sözleşmesi, yani öğle arasında yediğiniz yemek firmasıyla ortak yapılan bir sözleşmeden tutun da asansör bakım sözleşmesine kadar, ithalat, ihracat yaptığınız şirketlerle alım satım sözleşmesine kadar, gizlilik sözleşmeleri, N D A sözleşmeleri. Yani aklınıza gelebilecek, gelebilecek her türlü sözleşme çalışabiliyorsunuz. Ee, bu konuda benim hukuk İngilizceme çok büyük katkıları oldu. Özel şirkette staj yapmış olmak, bir yıl kadar öyle bir staj yapmıştım ve yaptığım son staj da oydu zaten. Ama oranın sıkıntısı da mesela mobbing olabiliyor, rekabet olabiliyor. Siz zamanla tabii orada çok fazla şey <laughs> öğrenebiliyorsunuz hayata dair. İşte mobbingden nasıl çıkılır? Mobbing nasıl yönetilir? Kriz yönetimi nasıl yapılmalıdır? Birisi sizi sürekli ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Nerede çalışırsanız çalışın bu olacak. Bunu yönetmeyi öğreniyorsunuz. Buna nasıl karşılık vermeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. Beyaz yakalıların neden mutsuz olduklarını görüyorsunuz. Yani çok fazla şey öğrenirsiniz hayata dair. Bırakın mesleği, mesleki deneyimi. Staj hakikaten, özellikle avukatlıkta yapılan staj çok büyük hayat deneyimleri size sunabiliyor.
Tabii avukatlığın hangi türünü yapacağım sorusunu az önce konuştuk. Bu tamamen sizin yapacağınız staja göre, sizin karakterinize göre şekillenecek ve seçim yapacağınız bir konu. Bir de işin şöyle bir tarafı var. Avukatlıkta hangi hukuk dalında çalışmalıyım? Şimdi bu soru biraz e, gereksiz geliyor olabilir. Bazı dinleyen avukatlar varsa ya da hukukçu arkadaşlarım varsa şu yüzden onlara gereksiz geliyor olabilir. Şimdi siz stajyer avukatlığınızda çalıştığınız büro ağırlıklı olarak hangi dosyaları alıyorsa siz de doğal olarak o alanda daha fazla tecrübe edinmiş oluyorsunuz. O alanda biraz daha ihtisasınız artmış oluyor. Öyle olunca e, ileride kendi ofisinizi açtığınızda, kendi dosyalarınızı aldığınızda genellikle ben şu alanda çalışan bir avukatım diyebiliyorsunuz. E, işin böyle bir tarafı var ama bunun aksini yapanlar da var. Örneğin bir ofise giriyor stajyer avukatken orası, örnek veriyorum, aile hukuku ve ticaret hukuku ağırlıklı çalışan bir yer. Ama oradan çıkıyor birkaç yıl sonra, bir iki yıl sonra çok alakasız bir alanda, ceza hukuku alanında çalışıyor ve o alanda uzmanlaşıyor. İmkansız değil. Ama bunları yaparken zaten önemli olan hangi alana yatkın olduğunuzu, hangi alanın size daha uygun olduğunu, hangi alanın daha sizin için avantajlı olduğunu görmek e, büyük bir tecrübe oluyor. Stajın avantajlarından biri de bu zaten. Bir de işin tabii şöyle de bir tarafı var. Örneğin siz öğrenciyken gittiniz özel bir şirkette, ne bileyim elektronik firmasında staj yaptınız. İleride mesela siz kurum avukatı olarak çalışmak istediğinizde, in-house avukat olarak çalışmak istediğinizde, bir şirkete başvurduğunuzda daha önceden serbest avukat yanında staj yapmış birini değil de sizi tercih edecektir. Diğer koşullarınızla uyum sağlıyorsa doğal olarak. Çünkü işleyişi biraz daha iyi bilmiş oluyorsunuz. Sistemi biraz daha iyi bilmiş oluyorsunuz. Bir de avukatlığın bence keyifli yanlarından biri, örneğin bir mobilya firmasının avukatıysanız mobilya hakkında da bir şeyler, bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bu da zamanla oluyor zaten çalıştıkça. Ben mesela elektronik firmasında çalışmıştım ve ufak tefek böyle bir hap bilgiler önümüze geliyordu. İşte bir navigasyon sistemi nasıl çalışır, arıza nasıl olur. Böyle kaba taslak mühendis arkadaşlar sağ olsun bizi de bilgilendiriyorlardı. Çünkü avukat olurken, bir dilekçe yazarken böyle mekanik ve teknik bilgileri bazen bilmeniz gerekebiliyor. Ee, o yüzden eğer bu alanlarda staj yaptıysanız ve o alanda avukatlık yapmaya kararlıysanız öncelik tabii ki size verilecektir. Şimdi bu tecrübe ve teknik kısımdan sonra biraz da aslında şeyden konuşmak istiyorum. Stajda para alınıyor mu? Sigorta yapılıyor mu? Bu arada ben stajyer avukatlıktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Hukuk fakültesinde öğrenciyken staj yapmaktan bahsediyorum.
Ee, biraz bu konulara değinelim. Şimdi para alınma mevzusu, evet genelde para alınıyor ama ufak tefek paralar alınıyor ve çalıştığınız yere göre çok değişiyor. Bazı yer sigorta hiç yapmıyor. Bazı yer zaten eleman olarak sizi aldığı için, personel olarak aldığı için zaten yapmak zorunda olduğu için yapıyor. Mesela ben serbest avukat yanında çalışırken butik bir hukuk bürosunda staj yaptım birkaç ay ve doğal olarak orada bana sigorta yapılmadı. Bundan dört sene önce işte aylık bin T L veriliyordu. Yol param karşılanıyordu. Doğal olarak sigortam yoktu. Çünkü resmi bir stajyer ya da resmi bir çalışan değilim günün sonunda. Çünkü bizde staj aslında mezun olduktan sonra bir sene oluyor. İlk altı ay adliyede, ikinci altı ay ofiste yapılan staj. Asıl stajımız o. Öğrenciyken yapılan staj e, resmi stajdan sayılmıyor zaten. Tamamen sizin e, bilgi ve becerilerinizi geliştirmeye yönelik gönüllü yaptığınız bir staj. E, serbest avukat böyle arkadaşlar. Kamuda çalıştığında, bir kamu şirketinde çalıştığında da şöyle bir durum var. Eğer e, stajyer veya dönemlik çalışan, kısa süreli çalışan personel pozisyonu açıldıysa ve siz o pozisyonu resmi olarak girdiyseniz, ki bu çok mümkün değil çünkü o zaman K P S S'ye girip memur olmanız gerekiyor. Ee, genellikle eğer bir kamu şirketinde staj yaptıysanız ve yapacaksanız genellikle yanında çalıştığınız avukatın inisiyatifine yine bağlı oluyor. Serbest avukattaki gibi. Ee, orada çalışırken yine iki üç sene önce bin bin beş yüz civarı bir maaş alıyordum. Yol param, yemek param karşılanıyordu. Ee, bu şekildeydi. O da çok serbest avukatlıktan farklı değildi. Zaten aldığımız dosyalar, çalışma şeklimiz de çok farklı değildi. E, kamu avukatının yanında çalışırken serbest avukatlıktan tek farkı işte kira ödemiyorsunuz. E, ofisin stopajını, kira, kirasını, faturasını ödemiyorsunuz. Ofisin giderleri sizin üzerinizde değil. Böyle güzellikleri vardı. Bir de tek farkı e, kamuda olsanız da sonuçta oranın bir çalışanısınız. Önünüze bir dosya geliyor. O dosyaya itiraz et deniyor. İtiraz ediyorsunuz. Bu dosyaya dilekçe yaz deniyor. Dilekçe yazıyorsunuz. Biraz evet resmi olarak bir emir komuta zinciri yok avukatlar üzerinde ama işleyişte biraz oluyor bu. Yani serbest avukatken alacağınız dosyayı e, alıp almamakta hürsünüz, özgürsünüz. O dosya hakkında yazacağınız dilekçede özgürsünüz. İtiraz edip etmemekte müvekkilinizin talimatları haricinde özgürsünüz. Ama kamuda avukatlık yaparken öyle olmuyor. Bu bilgiyi de buraya iliştirmiş olayım.
E, son olarak özel şirkette staj yaparken biraz daha farklı oluyor şimdi bunlardan. Çünkü siz oraya e, sigortasız, kayıtsız giremezsiniz hiçbir özel şirkete arkadaşlar. Siz oraya, müla- ben mesela mülakata almışlardı beni. Mülakattan geçmiştim. C V'me bakmışlardı. Okey dediler ve başlamıştım. Ve sigorta girişim hemen yapıldı. Primlerim ödenmeye başladı. Maaşlarım gecikmeksizin ödeniyordu. E, zaten yemeğimizi oradan karşılıyorduk. Şirketin e, yemekhanesinde yiyorduk. Servisler zaten vardı. Tabii ki onlardan da ücret alınmıyor doğal olarak. Yani kısacası yol yemek karşılanıyordu. Aldığım maaş en başta, ben çünkü orada bir buçuk sene çalıştım. iki bin yirmi üç Haziran'da girmiştim. O zaman üç buçuk yani üç bin beş yüz T L'ye başlamıştım. Daha sonrasında bu dört bin oldu, beş bin oldu, beş buçuk oldu. En son çıktığımda altı bin liraydı. Ee, ve Haziran ve Aralık aylarında çift maaş veriliyordu. Bayramlarda hediye çekleri veriliyordu. Promosyonlar, hediyeler veriliyordu. Şartları güzeldi arkadaşlar açıkçası. O yüzden ben orayı gördükten sonra ya acaba kurum avukatı mı olsam? Çünkü iş biraz daha rahat, kafanız biraz daha rahat, gece yarısı bir müvekkil aramıyor, bir derdiniz olmuyor. Sadece sözleşme üzerinden ihtilaflı maddelere bakıyorsunuz. Bu konu üzerinde bir kriz yönetimi yapıyorsunuz, çalışma yapıyorsunuz. Bu şekilde oluyordu. Ee, bu anlattıklarım dahilinde siz de istediğiniz yerlere staja girebilirsiniz. Aman bir şirket, yok ben şirkete girmeyeyim, yok serbest avukatlık zaten düşünmüyorum, serbest avukat yanına girmeyeyim öğrenciyken diye düşünmeyin arkadaşlar. Bilgi bilgidir, tecrübe tecrübedir. Böyle bakın. Ee, bana kalırsa. Tabii ki stajyerken kendinizi çok da ezdirmeyin arkadaşlar. Maalesef e, pek çok ülkede, Türkiye'de de öyle. Stajyerler biraz daha ayak işi yapan e, vasıfsız eleman gözüyle bakılıyor. Ama ah, tamam, bir noktaya kadar doğru. Sonuçta bir mesleğiniz yok. E, bilgi birikiminiz yok. Ama siz de oraya öğrenmeye gelmiş meslektaş adayısınız günün sonunda. Kendi